4-7 Eylül 2025 tarihleri arasında Yalova Millet Bahçesi'nde yapılacak olan Sivas'ın Tanıtım Günleri etkinliği için sayılı günler kaldı. 7 Eylül 2022 Yalova Sivaslılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Halit Okan, manset.com.tr haber portalına yaptığı açıklamada tüm izinlerin alındığını, hazırlıkların son aşamaya geldiğini, Yalova'da yaşayan hemşerilerimiz başta olmak üzere kentin diğer paydaşlarına Sivas'ı tanıtmaya hazır olduklarını söyledi. Başkan Halit Okan,
Biz bu etkinliğe başlamadan önce hem Sivas Belediyesi'nden hem Yalova Belediyesi'nden koordineli olarak izinlerimizi aldık. Burada 4 ve 7 Eylül tarihler arasında Sivas, Cumhuriyet ve Atatürk konulu tanıtım günlerini başlattık. Yalova Millet Bahçesi'nde herkesin katılımıyla Sivas'ın kültürünü, Sivas'ın yaşantısını, Sivas'ın gastronomisini ve Sivas'ın folklorunu gösterecek şekilde bir çalışmamız var. Bunun için de şu anda bir başlangıç yaptık. Bunun bütçesi 400 ile 450 bin lira arasında. Bu bütçenin içerisinde reklamlarımız, sanatçılarımızın gelişleri, 4 tane sanatçımız var. Bunlardan bir tanesi Sivas yöresinin tanınmış bir sanatçısı Pınar Dağdelen hanımefendi. Onu da özellikle rica ettik. Bize çok büyük bir iskonto yaparak gelmeyi kabul etti. İlk önce bize 10 bin diye söylenmişti. Fakat araştırdığımızda 25 bin Sivaslı'nın olduğunu gördük. Biz de şaşırdık yani niye bu kadar Sivaslı var da niye şimdiye kadar adları geçmemiş diye. Ancak araştırdığımızda kimisinin nüfus kayıtlarını buraya getirdikleri için Sivaslılık şeyinden çıkmış gibi gözüküyor ama Sivaslı olduklarını değerlendirdik ve 25 bin kadar Sivaslı olduğunu gördük. SivasKültürü çok geniş bir kültür. Cumhuriyet'in temelinin atıldığı bir il. Büyük taarruzun ve İstiklal Savaşı'nın başlatılması için yol alınan bir şehir olarak gördüğümüz için Sivas'ın bu yönünü tanıtmaya, Sivas'ın kültürünü de tanıtmaya, tarihi ve turistik yerlerini de tanıtmaya, ayrıca Sivas'ın gastronomisini, folklorunu tanıtmak için insanlara bunu anlatmaya, ayrıca da Sivas'a gidemeyen Sivaslıların o özlemlerini gidermek için bunu başlattık. Milletvekilleri dahil, eski vekiller dahil, bakanlar dahil, İstanbul şu andaki belediye başkan yardımcısı ve Sivas'ta olan diğer Sivaslı il başkanları ve ilçe başkanlarının hepsini tamamını davet ettik. Bunun dışında bütün partilerin tamamını davet ettik. İl başkanlarıyla, belediye başkanlarıyla istişare ettik. Onlar da buraya katılım sağlayacaklarını değerlendiriyorum. Hepsine şimdiden teşekkür ediyorum. Ben Yalova'ya geldiğimde Yalova'nın şu anda ne kenti olduğunu ben değerlendiremedim. Yalova bir turizm kenti mi? Yalova bir sağlık kenti mi? Yalova bir sanayi kenti mi? Bunun adı yok. Biz bunun içinde dedik ki ya biz Sivaslı olarak ne yapabiliriz diye değerlendirince Yalova'nın turizm kenti olması yönünde elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Sivas'ı burada tanıtmakla, burayı da Sivas'a tanıtmakla biz bu turizm kenti olduğunu ortaya koymaya çalışacağız. Hatta eğer imkanlarımız el verirse 4 Eylül günü saat 21 sırasında Sivas Valimiz ve Sivas Belediye Başkanımız ile Yalova Valimiz ve Yalova Belediye Başkanı'nı orada sinevizyon üzerinden görüştürmeye çalışacağım. İnşallah başarılı oluruz diye düşünüyorum.